Biz öncelikli olarak hastayı ayrıntılı olarak bir sorguluyoruz. Şikayetlerin süresi ve karakteriyle ilgili detaylı değerlendirdikten sonra fizik muayenesini yapıyoruz. İşte muayenede akciğer sesinde herhangi bir farklılaşma var mı ya da elle muayenede tespit ettiğimiz patolojik bir bulgu var mı diye buna baktıktan sonra ilk tetkikimiz tabii ki akciğer grafisi ve çeşitli kan tahlilleri. Akciğer grafisi şüpheli bir şey gördüğümüz takdirde de bunu doğrulamak ve bunu teyit etmek maksatlı bilgisayarlı tomografi istiyoruz. Eğer kişinin bir alerjisi yoksa ya da böbrek fonksiyonlarında, böbrek tahlillerinde bir sıkıntı yoksa mutlaka ilaç tomografi olması bizim işimizi daha kolaylaştırıyor. Bu tomografiye baktıktan sonra buradaki leke ya da şüpheli bir durum varsa buna göre ileri tetkikleri planlıyoruz. Tomografi bize akciğerde görülen bu lezyonun karakteri hakkında bilgi verebileceği gibi buna nasıl yaklaşalım, biyopsiyi hangi yöntemle yapalım, bu konuda da bize bilgi verebiliyor. Bundan sonra kanserden dolayı şüpheli bir durum varsa bunun yayılması, yani metastazı ile ilgili bize bilgi vermesi için P E T dediğimiz tüm vücudu tek seansta tarayan tomografi yöntemine benzer radyoaktif ajanla çekilen bir tetkik planlıyoruz. Artı bir de beyne yayılma var mı diye beyin M R'ı çekiyoruz. Akciğer kanserinde altın standart doku tanısıdır. Yani doku tanısını koyaraktan biz akciğer kanseri olduğundan kişinin net emin olabiliyoruz. Bunun için de biyopsi yöntemlerini hastaya göre en kolaydan başlayıp en kompleks olana doğru arttırıyoruz. İlk en kolay yöntem balgamın incelemesi. Eğer nefes borusuna yerleşmiş ya da ana bronşa yerleşmiş bir tümör dokusu varsa bu kişilerin balgamında tümör dokularını biz tespit edebiliriz. Patolojik olarak incelenebiliyor. Bunun yanında bronkoskopi dediğimiz çeşitli görüntüleme yöntemleriyle biz akciğerin iç dokusunu değerlendirebiliyoruz. Serçe parmağın kalınlığında bir kamera var bronkoskopi cihazında. Bunun ucunda ışıklı bir kamerayla kişinin ağız ya da burun yolunu kullanaraktan biz endoskopik olarak akciğer sistemini görüntüleyebiliyoruz. Buna benzer şekilde endobronşiyal ultrasonografi dediğimiz bir cihaz var, E B U S cihazı. Bu da yine bronkoskopi cihazına benzer, e, ucuna ultrason monte edilmiş bir cihazdır. Bu cihaz sayesinde nefes borusuna ya da bronşlara yakın yerleşmiş bir kitle ya da lenf bezi varsa biz bunları aynı seansta hem görüp hem de örnekleyebiliyoruz. Bir diğer alternatif e, otofloresan bronkoskopi. Bu da yine bir bronkoskopi yöntemidir. Sadece orada kullandığımız ışık farklıdır. Beyaz ışık yerine yeşil ışık kullanıyoruz. Bu şekilde de erken dönemde bir kanser varsa bunu yeşil ışığın bizi yönlendirmesine göre örnekleyebiliyoruz. Bunların yanında eğer kişinin kanser dokusu, tümör dokusu göğüs duvarına yakınsa o zaman bronkoskopik yöntemlerle biz buna ulaşamayız. Bunlara da tomografi eşliğinde ya da ultrason eşliğinde yerini tespit edilip aynı seansta örnekleme yapılabiliyor. Yine akciğer kanserinden kaynaklanan akciğer zarında bir sıvı birikmesi varsa biz bunları yine ultrason eşliğinde görüntüleyip eş zamanlı olarak Hastanın sırtından ince bir iğneyle girip bu sıvıdan örnek alıp bunları patolojik incelemeye gönderebiliyoruz. Bunların yanında hastanın boynunda, koltuk altında herhangi bir beze saptarsak bu bezeleri de yine ultrason eşliğinde hem görüntüleyip hem de eş zamanlı olarak örnekleyebiliyoruz. Tüm bunlara rağmen tanı koyamadığımız hastalar da olabiliyor. Özellikle tümör dokusu çok küçükse ya da yerleşim yeri olarak bizim ne bronkoskopi ile ne de dışarıdan biyopsiyle ulaşamayacağımız bir yerdeyse bu hastalarda da cerrahi yöntemlerden faydalanıyoruz. Bunun için de bir göğüs cerrahı arkadaşımıza gönderiyoruz.